İNKİSAR-I HAYAL. Çocuktum. Dünya koskocaman bir devdi. Büyüdüm. Tüm ihtişamıyla üzerime devrildi. Göçük altında kalmış idim. Oyalanıp durmuş idim. Acılar ki sinemi yakası olmadıkça uyanmaz idim. Gözleriyle sımsıkı kucaklar gibi ona bakıyordu. Gözleri onu gökte sitare arar gibi arar, gökteki sitareleri seyreyler gibi onun gözlerine isabet ederdi gözleri. Onun gözleri ki kaymasını istemediği bir çift yıldızdı maşukane yüreğinden. Her an hayretle seyrederdi. Güzeli arayan bir bakıştan ziyade baktığını güzelleştiren bir bakışla. Maddeyi aşan bir sevgiyle yaklaştığında, gönlünü almaya da vermeye de açtığında muallim olur sana hayat. Hem zamanda hem mekanda. O da öyle yaptı. Sevdası öğütledi böylesini. Düşündü ve fark etti. Dikkatlice bakarsan karşındakinin gözlerinde kendi yansımanı yakalayabilirsin. Şayet görebilmek uğruna kanter içinde koyan o uzun mesafeleri aşmışsan ve ortamda yeterince ışık varsa. O ışığın kaynağı sensen, hele de yüreğinse ne âlâ. Bu işin sırrı ışıldayıp görünmek kadar ışığı görmeyi tercih etmekte de aynı zamanda. Dilediğin kadar güneşi olmaya azmet, gözlerinde kendini görebilmeyi dilediklerinin. O gözlerini kapamayı dilerse yüreğinde biriktirdiğin güneş her zerreni kavurur. Yüreğinden geriye kalan bir avuç küldür. Kül ki en hafif rüzgarlara mukavemet edemeyecek denli hafiftir oysa. Fakat sorsan yükü ne ağırdır. Yuması oldu gözlerini. Perdeleri araladığındaysa ruhun dünyaya açılan pencerelerinin önünden ait olmadığına inandığı bir dünyaya uyandı yeniden. Hayal işre bir hayaldi gördükleri. Öyle bir hayal ki hakikate sürükler şehadet ettikleri. Rüyası ömrümüzün çünkü eşyaya siner.